Selamünaleyküm, hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz? Selamünaleyküm. Başkanım hoş geldiniz.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, daha önce temel aşamasında ziyaret ederek destek verdiği Demirci Eğitim Fakültesi lojmanlarına bir destek sözü daha verdi.
Ellerinize sağlık. Bina bitti hayırlısıyla.
Daha önce seçim çalışmaları kapsamında ziyaret ettiği Demirci'de lojmanlara demir desteği veren Başkan Ergün, büyük ölçüde tamamlanan binanın iç kısmına da destek vereceklerini söyledi.
İstedikleri yirmi iki milyar lira, yirmi iki milyar, yirmi üç milyarlık bir mermer işleri var.
Nerenin mermerleri döşenecek?
Ee, içeride, içeride, içeride.
İçeride mi? Bir gösterin bana.
Dernek Başkanı Kasım Kabak, mutfak ve merdivenlerde kullanılmak üzere binanın mermer eksiği olduğunu, bunu karşılamakta zorlandıklarını söyledi. Bunun üzerine gereken desteğin verileceğini ifade eden Başkan Ergün, sizlerin ve hayırseverlerin destekleriyle yapılan bu binaya daha önce gereken desteği vermiştik. Öncelikle sizlere özveriniz için teşekkür ediyorum. Fakültede eğitim veren hocalarımıza hizmet verecek olan bu binaya biz de imkanlarımız doğrultusunda her türlü desteği vermeye hazırız. Mermer konusunda yaşanan sıkıntıyı en kısa zamanda çözeceğiz diye konuştu.
Koymasın.
Yok yok, biz isimlerini belirledik efendim zaten.
Onlar isimleri içeriye verecekler zaten.
Heh.
Teşekkür ederiz efendim.
Allah razı olsun efendim.
Sağ olun, bizi kırmadınız, zaman ayırdınız.
Teşekkür ederiz.
Evet, sağ olun.
Zamanı gelince hemen hallet. Şu anda acil mi?
Tamam. Çok acil değil. Biz onlar da bunlar yaparlar. Esnaflar deriz. Biz Büyükşehir ödeyecek dedikten sonra problem yok efendim.
Sorun yok öyle. Esnafta sorun yok efendim.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam.
Olur.
Demirci Dayanışma Derneği Başkanı Kasım Kabak, Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün lojmanları ikinci kez ziyaret etmesinden ve destek vermesinden duyduğu memnuniyeti ifade etti. Binaya destek veren hayırseverlerin ismini odalara vereceklerini ifade eden Kabak, Başkanımız Cengiz Ergün'ün de binamıza temel aşamasından bugüne önemli destekleri oldu. Bu nedenle binamızda bulunan odanın birine Büyükşehir Belediyesi'nin ismini vereceğiz. Katkılarından dolayı derneğimiz ve Demircililer adına Büyükşehir Belediye Başkanımız Cengiz Ergün'e teşekkür ediyoruz, dedi.